Merhaba arkadaşlar. Hoş geldiniz bir yayına da. Bugün pazartesi sabahı çekiyorum videoyu. Geç kaldım biraz. Dün ne yaptık? Önce onlardan bahsedelim. Kasımpaşa Sivasspor maçına karşılıklı gol var ve üste taşınır demiştik. bir ikilik skorla bitti. Bu geldi. Trabzon Fenerbahçe derbisinde karşılıklı gol var demiştik. Fakat maalesef Fenerbahçe atamadı. Trabzon iki sıfır kazandı. Tebrik ediyoruz. Burada başarısız olduk. Kale maçımız Hatayspor'a yenilmez demiştik. Hatayspor'un bir golünü alabiliriz demiştik. Maç karşılıklı gol olur ve bir birde biter demiştik. Tüm söylediğimiz senaryolar oldu. Bu da başarılı oldu. Celtic'in de iki tane atarak bu maçı kazanmasını bekliyorum en az demiştim. dört bir aldı. bir ve bir buçuk üstü. İlk yarıdan bir gol. İlk yarıdan bir buçuk üstü. Bunların hepsi geldi. <clears throat> Dün fena değil yani dört maçta üçü geldi, biri gelmedi. O da maalesef işte Fenerbahçe'nin beceriksizliği. Çok savaştılar, çok şey yaptılar. Direklerden döndü. Olmadı, olmadı. Tabii kupon vermiştik. İlk kuponumuzda Fenerbahçe'nin karşılıklı golüyle Kasımpaşa'nın karşılıklı golünü vermiştik. Olmadı. Ama diğer dört dörtlü kuponda, ikili ikili daha doğrusu yaptığımız kuponda diğer ikinci kupon geldi arkadaşlar. Değerlendirenleri tebrik ederim. Çok güzel bir gün değildi. Kasalarımızı çok artıya geçiremedik ama canlıda biraz toparladık. Telegram grubumuzda biraz canlılardan alarak toparladık. Gene günü kasamız artıda kapattı. Telegram linkimizi yorumların altına bırakacağım. Mutlaka gelin. Çünkü orada canlılarda çok güzel işler yapıyoruz. Bekliyoruz arkadaşlar. Tabii her verdiğimiz geliyor diye bir şey yok. Sadece seçiyoruz. Gelme olasılığı en yüksek maçları bulmaya çalışıyoruz. Örnek veriyorum, videoda iki buçuk üst beklediğim maç ilk yarısı sıfır sıfır bitiyor. İkinci yarı bir buçuk üstü iki orana yakın bir orandan alıyoruz. Geliyor. Taraf golleri alıyoruz. Maçın gidişatına göre taraf gollerine yönlendiriyoruz. Bakıyoruz ki kornerler bol çıkıyor. Kornerlere yönlendiriyoruz. Ücretsiz Telegram linkimize bırakacağım. Bekliyorum arkadaşlar. Gelelim bugünkü. Bugün kale maçım saat birde on üçte Adanaspor Fatih Karagümrük. Adanaspor iki atar. Benim kale maçım bugün arkadaşlar. Biliyorum, söylemiştim hatırlarsanız. Benim bir kasam var. Kasa başlangıcı her ayın birinde beş yüz lira olarak belirliyorum. Kale maçlarıma da yüzer lira atarak ay sonuna kadar bakalım sabırla ilerliyoruz. Bu ayrı bir kasa.
Dün baktım. Şu anda kasam dokuz yüz elli lira. <clears throat> Tabii bunun içerisinde üç tane yatan oldu. beş tane de iptal olan maçlar oldu. Şu anda dokuz yüz elli lira. Bakalım daha bir haftamız var. beş altı günümüz daha var. Kaça kadar çıkılacağız. Evet. Bugün burada Fatih Karagümrük'ün de boş geçeceğini düşünmüyorum. Adanaspor'un da en az iki tane atarak kazanmasını bekliyorum. iki tane atarı bir kırk beş. Karşılıklı gollerle üste taşınmasını iki bir, iki iki gibi aklımdan bir skor geçiyor. İsteyen iki buçuk üst alır bir kırk ikiden. İsteyen karşılıklı gollerle üst alsın bir elli yediden. Ama benim burada kullanacağım ana maçım bir kırk beş orandan Adanaspor'un iki golü arkadaşlar. <clears throat> Evet. Gelelim ikinci maçımıza. Saat, saat sırasına göre gidelim. Saat on altıda Gaziantep Beşiktaş'ın maçı var. Yani söylenecek çok fazla bir şey yok tabii ki. Erol Hoca burada otobüsü çekip Beşiktaş'ın üstüne gelmesini bekleyecek. Bir gol atarlar mı Beşiktaş'ın? Evet, Beşiktaş'ın herkesten gol yeme potansiyeli var. Atarlar da bence. Beşiktaş'ta iki tane atar. iki bir, iki iki, hatta belki de daha da fazla golle geçebilir. Ama biz buna direkt üst alalım. Fakat bunu biz kuponumuza koymayacağız. Sadece bilgi veriyorum. İlk yarısından da gol beklediğim bir maç arkadaşlar. Hatta ilk yarısı Beşiktaş'tan gol bekliyorum. bir elli bir bunun oranı var. Eğer maç çok hızlıysa canlıdan bakacağız. Maç çok hızlıysa ilk gol erken gelirse ilk yarı bir buçuk üstüne gireceğiz. Tabi riski sevenler maç önü ilk yarı bir buçuk üstü alabilir. iki on dörtte bunun oranı var. Karşılıklı gol var ve üst bir altmış dört. Yani güzel gidiyoruz. Oranlar da güzel. Bu da denilebilir. Ama Beşiktaş'ın iki tane atarı da bir kırk sekiz. Benim buradaki ana tahminim arkadaşlar bu maçın gollü geçeceği, iki buçuk üste taşınacağı bir elli ikiden. Dediğim gibi biz bunu kupona almıyoruz. Bu sadece size bilgi. Üçüncü maçımız saat on altıda Konya, Konya Alanya. Arkadaşlar bu maç için pek bir inceleme yapmadım. Sadece ilk bakışta insan böyle aklına gelir ya, böyle ilk maça bakar bakmaz ha bu maçı karşılıklı gol olur veya gollü geçer dersiniz. Aynen öyle. İlk bakışta baktım bu maçı karşılıklı gol olur. İki takımın da birbirine gol atmasını bekleyebiliriz. Tabii bunlar herhangi bir veri ve analiz yoktur arkadaşlar. Sadece bilgi amaçlı söylüyorum. <clears throat> Evet. Üçüncü maçımız Galatasaray İstanbulspor. Tüm kamuoyunun, tüm dünyanın beklediği X G sitelerine de baktım. Diğer uygulamalara da baktım arkadaşlar. Bu maçın iki sıfır ile üç sıfır aralığında bitmesi gerektiğini söylüyor. Fakat benim aklımdan geçen İstanbul'un da gol bulabileceği iki bir gibi bir skor geçiyor. Bakalım. Tabi buradan çıkarabilecek en güzel sonuç Galatasaray'ın iki tane atmasıdır. Fakat oran yok. bir ve bir buçuk üstü bir on dokuz. bir ve iki buçuk üstü bir kırk. Maalesef bizim Türkçe arkadaş bize oran vermiyor. Cambazlık yaptırıyor. Buna da arkadaşlar o zaman biz düz iki buçuk üstü alalım. Bakalım İstanbulspor destek verirse. Ki destek vereceğini düşünüyorum. Çünkü İstanbul hızlı oynayan, hücum gücü iyi bir takım. Galatasaray'da karşıda tabii ki haddini bilerek oynayacaktır. Ama böyle pek de aman aman kapanayım da Galatasaray üstüme gelsin ben otobüsü çekeyim savunayım da böyle bir şey yapacağını zannetmiyorum. Bekleyecektir. Arkaya atılan toplarla, kontrollerle gol bulmaya çalışacaktır. Ki benim kanaatim bulacaktır da. Ben iki bir gibi bir skor bekliyorum. Hatta üç bir gibi olabilir. Onun için ben direkt üst alacağım. İsteyenler bir ve iki buçuk üstü alabilir. bir kırk oranda. Benim kuponum ama üst koyacağım arkadaşlar. <clears throat> Gelelim ikinci maça. Pardon. Gelelim kuponumuzun üçüncü maçına. Samsunspor Adanaspor. Arkadaşlar Adanaspor çok kötü gidiyor. Tamam, Samsunspor da ligde üst sıraları zorluyor ama biraz istikrarsız. Bir gidiyor geliyor sıfır sıfır beraber kalıyor. bir sıfır kazanıyor. bir sıfır mağlup oluyor. Fakat Adana çok kötü. Bugün ben Samsun'un iki tane atarak kazanmasını bekliyorum. Yani direkt aklımdan geçen tek tercih iki sıfırlık skor. Bunun için de yapacağımız evin iki golünü alacağız. bir kırk beş. Tabi isterseniz kazanır ve bir buçuk üstü bir elliden bu da alınabilir. Şimdi gelelim kuponlara. Kasa kuponumuz arkadaşlar. Samsun'un iki golü bir kırk beş. Adana'nın iki golü bir kırk beş. Yaklaşık iki yirmi iki yirmi beş bir oran yapar. iki on gibi, evet. iki on iki yirmi gibi bir oran yapar arkadaşlar. Biz düz iki oran diyelim. Bir kuponumuz bu. Kasa kuponumuz arkadaşlar. En güvenli kupon bu. Zaten kale maçım Adana'nın iki tane atarıydı. İkinci kuponumuz Samsun kazanır ve bir buçuk üstü bir elli yedi. Adana kazanır ve üst bir kırk. Bunun da yaklaşık olarak bir gene iki yirmi bir oranı var. Bu da güzel. Değerlendirilir.
Üçüncü kuponumuz arkadaşlar Adanaspor, Galatasaray ve Beşiktaş maçlarına iki buçuk üst alıyoruz. Bunun oranı da iki seksen arkadaşlar. Bu anlattıklarımdan üç tane kupon çıkıyor. Ben üçünü de oynadım. Bakalım kısmet nasip. Evet arkadaşlar, bugünlük benden bu kadar. Bahsetmiştim ücretsiz Telegram grubumuz var diye. Linkini buraya bırakacağım. Mutlaka gelin, bekliyorum. Orada çünkü güzel işler yapıyoruz. Umarım daha da iyi olacak. Kanalımız şu anda yeni. Abone sayımız az. Bizi abone olarak izlerseniz sevinirim. Eşinize dostunuza tavsiye ederseniz, işte Instagram'dan, YouTube'dan, özür dilerim YouTube diyorum, Instagram'dan, WhatsApp'tan, durumdan bizi reklamımızı yaparsanız harika olur. Bir de videoma çıkmadan önce bir beğeni, nokta da olsa bir yorum atarsanız beni çok memnun edersiniz arkadaşlar. Telegram linkimiz iddaalıyız biz. Bekir Tanrıverdi olarak bizi aratırsanız Telegram'da bize ulaşabilirsiniz. Ücretsizdir. Bekliyorum arkadaşlar. Bugünlük bu kadar. Hoşça kalın. Bol şans.